Lavrov'un açıklamasında öne çıkan, benim dikkatimi çeken Rusya ile ilişkilerini düzelten Türkiye'nin aslında Suriye krizinin çözümü noktasında da olumlu bir yansımaya sebep olacağı açıklamasıydı Murat Bey. Yani çünkü Türkiye mesela ABD ile yakınlaştığında, ABD ilişkilerini üst seviye stratejik derinliğe yükselttiğinde ya bir Müslüman ülke olan ya Suriye operasyonunda, ya Irak operasyonunda, ya Libya operasyonunda, ya Afganistan operasyonunda öncü güç olarak öne çıkıyor, Mısır operasyonunda. Ve bu noktada ABD ile Türkiye'nin dostluğu, Avrupa Birliği ülkeleri ile Türkiye'nin dostluğu Türkiye'ye iyileşme, birlik ve bölgeye bütünlük getirmiyor, bizatihi ayrılık getiriyor. Ama Rusya ile yakınlaşan Türkiye'nin yansıması Suriye ile olan dostluk, Irak ile olan dostluk olarak yansıyor. Şimdi birinci bölümde aslında temel taşları döşediniz ama bunu biraz açabilir misiniz? Ne demek Türkiye'nin Rusya ile birlikte olması, Suriye krizinin çözümüne yardımcı olması? Bu ne demek, ne anlama geliyor?
Şimdi aslında Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un bu açıklamaları Rusya'nın Türkiye ile ilişkilerin bozulmamasını istediğini ve bu noktada efendim Türkiye ile ortak hedefler gütme arzusunu gösteriyor. Yani bu tabii Lavrov bu açıklamaları yapıyor ama bu açıklamaları yaparken yani Türkiye'yi de Suriye konusunda olsun, yaptığı yanlışlar konusunda da olsun, yani AKP hükümetinin yaptığı yanlışlar konusunda da olsun doğru adımlar atmaya sevk etmeye yönelik ifadeler bunlar. Bunu ifade etmemiz lazım. Yani sizler bakın bu normalleşmeyi devam ettirirseniz ey Türkiye, ey AKP hükümeti, ey Erdoğan, ey efendim Yıldırım, eğer sizler bizimle ilişkilerinizi geliştirirseniz bakın bu hem Suriyeli mülteci konusu noktasında yaşadığınız sorunlardan kurtulursunuz, hem de Suriye'de bir istikrar sağlanır, Irak'ta bir istikrar sağlanır. Bunun çağrısıdır bu, bunun ifadeleridir. Şimdi burada tabii Türkiye'nin Rusya ile olan ilişkileri normalleştirme konusundaki samimiyeti önemli. Şimdi bakıyorsunuz bir taraftan Rusya'ya zeytin dalı uzatılıyor, bir mektup gönderiliyor. Şimdi mektup niçin gönderilir? Yani işte bu Rus uçağını düşürdük. Rus uçağının düşürülmesinden dolayı özür dilemek demek, Rusya'nın buradaki aslında yapmış olduğu operasyonları bir nevi kabullenmek demek. Bu anlama geliyor. Peki ama pratikte bu mu? Hayır. Bir taraftan Rusya'dan özür dilenirken öbür taraftan NATO Suriye'de aktif olmaya çağrılıyor. Şimdi burada tabii Lavrov şu anda bu kısımdan bahsetmiyor. Ama Lavrov şunu çok iyi biliyor ki Sayın Erdoğan'ın olsun, Sayın AKP'li yetkililerin olsun NATO'nun Türkiye tarafından da davet edildiğini, hatta şu anda Türkiye'ye konuşlandığını çok iyi biliyor. Suriye konusunda. Kahramanmaraş'ta 21 tırlık şu anda mühimmat yerleştirildi, füze rampalar yerleştirildi. Adamlar bunu görmüyorlar mı? Senden benden çok daha fazla görüyorlar.
Yani burada adamların yaptığı şey şu. Bak şu doğru, buna devam edin ama şu anda yanlışı ifade etmiyor ki ilişkiler bozulmasın. Ama bu yanlışı görüyor. Şimdi burada tabii NATO'yu davet eden, NATO'yu bölgeye davet eden, yani Rusya üzerine hesapları olan, Rusya'nın önüne set kurmaya çalışan, NATO'yu davet eden bir Türkiye'nin bu konuda samimi olduğunu düşünmedikleri, yani samimi bir şekilde yani özrü samimi olarak dilediklerini düşünmemeleri mümkün değil. Yani bu yanlış ifade etmiş olabilirim. Yani Rusya şu anda Türkiye'nin samimiyetine aslında çok fazla güvenmiyor. Bunu net olarak ifade etmemiz lazım.
Yani Türk siyasetinin aslında samimiyetine güvenmiyor fakat Türkiye ile ilişkilerini de bir manada hem bölgenin hem de kendi istiyor.
İstiyor.
Evet.
Evet. Yani Türkiye ile karşı karşıya gelmek istemiyor zaten. Türkiye ile ortak tarihi var. Türkiye'nin milli bir devlet olmasını istiyor Rusya. Neden? Sadece Türkiye'nin değil, Suriye'nin de öyle olmasını istiyor. Irak'ın da öyle olmasını istiyor. Mısır'ın da öyle olmasını istiyor. Çünkü Rusya bir şey keşfetti şu anda. Yani ben ilişkilerimi, ben dünyada bir güç olmak istiyorsam diyor Rusya, ben büyürken ortaklarımı da büyütmek zorundayım diyor. Beraber ilişki kurduğumuz diyor, ülkeleri de kalkındırmak zorundayım diyor. Şimdi burada bu mantığı da milli ekonomi modelindeki milli devlet, sosyal devlet mantığıyla bunu kazandı. Milli paralarla ticaret formülünü uyguluyor Rusya. Neden? Yani istese kendisine bağlı olan ülkeler ruble efendim baskısı yapmaz mı Amerika gibi? Yani ruble bir hard currency olsun demez mi? Der. Ama bunu demiyor. Ben diyor sana satarken diyor ruble isteyeceğim, sen bana satarken yuanını iste diyor. İşte Brezilya sen kendi paranı iste diyor. Hindistan sen kendi paranı iste diyor. Dolayısıyla şu anda Türkiye ile olan ilişkilerin de bu şekilde olmasını istiyor. Milli paralarla ticaret olmasını istiyor. Karşılıklı çıkarların korunmasını istiyor. Ancak bu şekilde Türkiye olan, Mısırlı olan, Suriyeli olan ilişkilerin kalıcı olabileceğini, bölgede barışın sağlanabileceğini ve bunun da Rusya'nın menfaatine olduğunu görüyor Rusya şu anda. Bu noktada işte Türkiye'nin de bunu görmesi lazım. Şimdi Türkiye NATO'yu davet ediyor. Türkiye hala efendim Esad'ın karşısında, PYD'nin sözde karşısında ama PYD'ye neticede bu kapıyı açan da maalesef Türkiye'nin adımları oldu. Dolayısıyla Türkiye şu anda kendi milli kararlar adımlarını atmıyor. Milli kararlarını almıyor. Ki şu anda neyi talimat verirlerse, bakın Rus uçağının düşürülmesi de Türkiye'nin kendi kararı değildir. Şu anda Rusya'ya zeytin dalı uzatılması da Türkiye'nin kendi kararı değildir. Yani burada NATO'ya zaman kazandırma, NATO'yu toparlama ve NATO'yu bölgeye davet etme ve çağırma ve konuşlanmasını sağlama adım var burada.
Yani sizin dünkü yazınızdaki not çok çarpıcı.
Bunu görmek lazım.
Yani Sayın Baş'ın 2013'teki Türkiye'nin komşularıyla hukukunda NATO'ya değil, NATO'suz milli projelere ihtiyacı vardır tespitini tam da yerine bırakmanız çok çarpıcı.
Bu Profesör Doktor Haydar Başbey'in 2013 yılında söylediği bir cümle.
Evet.
Yani şimdi Profesör Doktor Haydar Başbey'e geriye dönüp bakıyorsunuz söylemlerine. Mesela bu mülteciler konusunda da ben bir araştırma yaptım bugün. Yani öyle bir fotoğraf koyuyor ki önünüze. Hani diyorlar bazen yani yorumlardan nasıl bu kadar isabetli olabiliyorsunuz? Çünkü bizim cetvelimiz, bizim ölçümüz Profesör Doktor Haydar Başbey. Öyle bir insan ki 40 yıl önce söylediği bugün çıkıyor. 30 yıl önce söylediği bugün çıkıyor. Yani bizim yaptığımız ne? Sizin yaptığınız ne? Profesör Doktor Haydar Başbey'in bu tespitlerini <clears throat> önümüze koyuyoruz ve günümüzdeki bu olayları bu cetvelle ölçüyoruz. Ölçümüz sağlam olduğu için, cetvelimiz de sağlam olduğu için olayları net bir şekilde görebiliyorsunuz. Şu an hadise budur. Bugün maalesef Türkiye'deki siyaset, Türkiye'deki millet, Türkiye'deki basın, Türkiye'deki yorumcular Profesör Doktor Haydar Başbey gerçeğine sırt döndükleri için bugün yaptıkları her yorum yanlış çıkıyor. Tam tersi çıkıyor. Bir saat önce söyledikleri bir saat sonra yalanlanıyor. Halbuki ben Türkiye'deki siyaseti de <clears throat> şuna davet ediyorum. <clears throat> Şuna davet ediyorum. Yani kendi düşüncelerini bir kenara koysunlar. Batı'dan aldıkları aklı bir kenara koysunlar. Türkiye'nin gerçeklerini 30 yıl öncesinden ifade eden Profesör Doktor Haydar Başbey'in gözlüğüyle, ölçüsüyle olaylara baksınlar. Emin olun ki onların kariyerleri de yücelecektir. Onların değerleri de yücelecektir. Onlar neyi arzuluyorlarsa, yani Türkiye siyasetinde daha fazla kalmayı mı arzuluyorlar? Yani bunun yolu zaten efendim doğru politikalar ortaya koymaktır. Ama bu hakkı kaybettiler şu anda. Onu ifade etmemiz lazım. Yani bu kadar yanlıştan sonra da bir insanın Profesör Doktor Haydar Başbey'in gözlüğüyle bakabilmesi mümkün değil. Bunu da tabii bir kesin bir not olarak ifade etmek lazım. Yani arzumuz nedir? Türkiye'nin birlik beraberliğidir. Türkiye'deki siyasetin uyanmasıdır. Türkiye'deki milletin uyanmasıdır. Ama maalesef artık bir noktadan sonra da Türkiye'deki siyasetin artık uyanmasını beklemek yanlıştır. Doğru olan nedir? Zaten elimizde bir ölçü var. Elimizde bir çözüm sunan bir irade var. Bu iradenin etrafında kenetleşip bugüne kadar yanlış yapanlara da bu şekilde dersini vermektir. Sandıkta dersini vermektir. Bunu ifade etmemiz lazım.
Çok önemli. Şimdi dün gece de bunu kaleme aldım. Yani yayınlanırsa yarın yayınlanacak. Sayın Baş'ın Rusya krizinin ardından arabuluculuk tekliflerinin ardından yapmış olduğu bir açıklama vardı. Çok önemliydi, çok dikkat çekiciydi. Yani gerçek siyaset nasıl olmalı, siyaset niçin yapılır sorusunun cevabı çok net bir şekilde veriliyordu. Bu manada siyaset ve siyaset adamı nasıl olmalı sorusunu Haydar Başbey'in şahsında çok net milletimiz görebilir. Bunu görürse aslında Türkiye'nin problemleri çok Net bir şekilde de çözülecek. Suriyeli mülteciler meselesine geçelim. Ondan sonra bir başlık daha var. Çok da konuşmak istediğim, onunla size sormak istiyorum. Yani Sayın Baş'ın dünkü yazısındaki ifade, yani Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla beraber Türkiye çok enteresandır. Türkiye Batı'yı kapitalizmden korumak için bir duvar haline gelmiştir ifadesi vardı. Bugün yine bir duvar vazifesi görüyor Türkiye. Bu konuyla alakalı soracağım ama çok da dağıtmayayım konuyu. Şimdi mülteciler meselesi, bu benim kafama çok takılıyor. Yani dün bunun ikisini de haberleştirdik biz. Hem Meltem Haber'de hem Yeni Mesaj.com.tr'de. Yani bir tarafta çok net bir Güneydoğu fotoğrafı var. Güneydoğu'da neredeyse 1 milyona yakın insan mülteci durumuna düştü. Evler yıkıldı. Neredeyse 8 ayda içerisine girilecek ifadesini kullanmayalım, önünden geçilecek bir bina yok. Çünkü her taraf darmadağın oldu. Bunun yanında Türkiye'de yaşayan, Güneydoğu'da yaşayan insanlar evsiz iken, evleri yok iken, mülteci, kendi vatanlarında mülteci durumuna düşmüş iken, Türkiye'de yaşayan Suriyelilerin durumu son dönemde en çok tartışılan mesele. Vatandaş diyor ki, yani siz de dün aslında sosyal medyada çok daha ne olmak istiyorsun? Ben diyor Suriyeli olmak istiyorum. Niye? Çünkü sınavsız üniversiteyle üniversiteye girmek, üniversite okumak istiyorum. Ama sen Türk vatandaşısın, sınava girmen gerekiyor. Türk vatandaşısın, eğitime para vermen gerekiyor. Türk vatandaşısın, sağlığı parayla hastaneye gidiyorsun, sigortan var. Sana tedavini veriyorlar ama ilaç aldığında sen o tedavinin parasını eczanede ödüyorsun. Yani her halükarda devlet senden vermiş olduğu sağlık hizmetinin, eğitim hizmetinin parasını söke söke alıyor. Senin sigortalı olman ya da sigortasız olman hiçbir şeye yaramıyor. Şimdi durum buyken gençler efendime söyleyeyim 8 yaşından 30 yaşına kadar gece gündüz çalışarak sadece bir üniversite kapısının hayalini kurarken Türkiye'deki Suriyeliler çok enteresandır. Türkiye'nin sosyal devlet hükümetin yetkililerinin ağzıyla sosyal devlet imkanlarının tamamından sonuna kadar dibini sıyıra sıyıra faydalanıyorlar.